Anadolu'nun kalbinde, Konya'nın batısında tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış eşsiz bir yer uzanır: Beyşehir. Göç yollarının kavşağında, bereketli toprakların ve serin göllerin kucağında kurulmuş bu şehir, antik çağlardan günümüze uzanan köklü bir geçmişe sahiptir. Hititlerden Friglere, Romalılardan Bizans'a, Selçuklulardan Osmanlılara kadar pek çok uygarlık Beyşehir'de iz bırakmıştır. Ancak Beyşehir'in tarih sahnesindeki en özel dönemlerinden biri 13. yüzyılda Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılmaya başladığı yıllarda yaşanır. Bu dönemde Eşrefoğulları Beyliği burada hüküm sürmeye başlar. Beyliğin kurucusu Eşrefoğlu Süleyman Bey, yalnızca bir lider değil, aynı zamanda sanata ve mimariye değer veren bir gönül insanıdır. İşte onun mirası, Beyşehir'in kalbinde yükselen ve yüzyıllara meydan okuyan o muazzam yapı, Eşrefoğlu Camii. 1299 yılında inşa edilen bu cami sadece Beyşehir'in değil, tüm Anadolu'nun en görkemli ahşap direkli camilerinden biridir. 46 ahşap sütunu, ceviz ağacından yapılmış işçiliği, renkli çinileri ve göz alıcı kündekari minberiyle bir sanat şaheseri gibidir. En dikkat çekici özelliği ise çatısında yer alan kar kuyusudur. Kışın toplanan karlar, yazın içerisindeki nemi dengeleyerek ahşap yapıların korunmasına katkı sağlar. Bu dahiyane sistem, Anadolu'daki mimari zekanın da bir göstergesidir. Eşrefoğlu Camii sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda geçmişin izlerini taşıyan bir kültür hazinesi, sessiz bir tarih anlatıcısıdır. Bugün Beyşehir, gölüyle, doğasıyla, tarihi ve kültürel mirasıyla ziyaretçilerine hem huzur hem de ilham verir. Beyşehir'e gelen yalnızca bir şehri değil, aynı zamanda Anadolu'nun ruhunu keşfeder.